Abi şunun fiyatına bak. bir milyon elli iki bin beş yüz lira. bir milyon elli iki bin beş yüz lira. H iki S X. Yani aslında Sport Touring versiyonu. Ve Kawasaki standındayız. Motobike fuarında. Ulan düşmeyeyim lan. Düşecek gibi oldum ha. Dur bir dakika. Evet. Şu anda düşmem. Abi baksana motorun güzelliğine bak ya. Böyle devasa kalıplı, iri yarı. Üzerine oturdun mu hadi gazı aç git diyor. Ve Kawasaki yeşili. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, Motopixel T V'de biz Kawasaki ile ilgili bir soru geldiğinde her zaman şüpheyle yaklaşan bir kanalız. Veya kanalız demeyeyim, ben öyleyim, şüpheyle yaklaşıyorum. Neden şüpheyle yaklaşıyorum? Çünkü altmış dokuz adetten yüz altmış, yüz doksan adetlere çıkarmışlar geçen sene satış adetlerini Kawasaki'de. Aslında büyük bir başarı sergilemişler. Çünkü daha önceki senelerde kırk dokuz yirmi dokuz adet falan satıyorlarmış. yüz doksanlara gelmiş, iki yüz sınırına gelmiş. iki senedir de Kawasaki Türkiye'de standlarda bulunuyor. S Y M ortaklığıyla birlikte iki marka olarak. Biz de hızlıca size bu standı gezdirelim istedik. H iki ile başladık, bir milyonluk fiyatı olan H iki ile. Burada da bin S X modeli var. Bunun da fiyatı beş yüz elli iki bin liraymış ve yeşil değil farkındaysanız. Kawasaki yeşili yok burada. Bu da bir sport touring modeli. Ee, yani aslında hem yol yapabileceğiniz hem sport kullanabileceğiniz bir modeli. Burada Versys bin var. Geçenlerde bir Antalya seyahati yapmıştık. Yanımızda Versys bin geldi bizimle birlikte. Ve bu motosiklet harbiden çok güzel motosiklet. Bakın harbiden çok güzel motosiklet. Kullananlar bilir. Şöyle alıp evirip çevirmeye başladığınızda bir şunu sağa götüreyim de veya sola götüreyim dediğinizde diyorsunuz ki abi bu motor başka bir şey. Bak başka bir şey diyorsunuz. Net söylüyorum bunu. Kesinlikle garantisini veriyorum. Harbiden çok güzel motor. Fiyatını da söyleyeyim size. Şurada yazmışlar mı? dört yüz yetmiş altı binden başlıyor. altı yüz kırk bir bine kadar gidiyor bu motosikletin fiyatı. Hemen yanında da Kawasaki Racing Team, e, S, e, Z X on R var. Süper Sport tarafını temsil eden. Onun yanında Naked versiyonu Z altı yüz elli var. Onun yanında klasik versiyonu. Hızlı hızlı geçiyorum böyle. Çünkü tek tek size modelleri anlatmayacağım. Z dokuz yüz R S var. Ve aslında Türkiye'de en çok sorulan ve merak edilen modellerinden bir tanesi Vulcan S var burada. Vulcan S'in fiyatı üç yüz yirmi bin liraymış. altı yüz kırk dokuz C C'lik bir motor bloğuna sahip Vulcan S. Onun yanında da Z altı yüz elli R S modeli var. Yine klasikten yola çıkarak üretilmiş ama güçlü bir motor bloğuyla böyle Kawasaki yeşiliyle de dikkatleri çeken bir model var. Onun yanında da Z dört yüz modeli var. Ninja dört yüz, Z dört yüz aslında Kawasaki'nin başlangıç sınıfı diyebiliriz o dört yüzlükler. Modeller böyle. Bunun haricinde de şurada bakın Kawasaki'nin bir tane A T V'sini görüyorsunuz. Hemen arkamda Kawasaki'nin U T V'sini görüyorsunuz. Onun arkasında da U T V'nin arkasına bağlanmış, gel Yağız, jet ski görüyorsunuz. Jet ski deyince hani jet ski'nin yaratıcısı, okuduğum ve hatırladığım kadarıyla söylüyorum, Kawasaki markasıdır. Dolayısıyla hani burada hem U T V'sini hem A T V'sini hem jet ski modellerini sergilemişler. Şimdi birazcık bekleyin, birazdan Kawasaki Türkiye yetkilisiyle röportaj yapacağım. Diyeceğim ki niye adetler böyle, niye Türkiye'de aktif değilsiniz diye açık açık soracağım. Ama önce şu S Y M standını da gezdireyim size.
Maxi S Y M burada. Bunu zaten iki sene önce galiba, iki sene önce galiba ilk olarak lanse etmişlerdi. Maxi S Y M modelini burada sergilemişler. Hemen yanında üç yüzlük Joyride modeli var ki bu modeli ben, bu Joyride'ın bu tasarımını hatırlamıyorum. Galiba yeni bir tasarım diye tahmin ediyorum. Scooter'da çok iyidir S Y M. Hem motor bloğuyla, o seramik kaplama teknolojileriyle hem de model yelpazesinin genişliğiyle. Joyride üç yüz var. Arkada e, Joymax'in, bir dakika yanlış olmasın. Şuradan bakalım. Evet. Joymax Z iki yüz elli modeli var. Hemen arkasında. Onun yanında Z Plus modeli var. Joymax Z Plus modeli. iki yüz elli C C'lik yine. Şeyde görmüştük. İtalya EICMA fuarında göstermiştim size. Adı ya ne kadar ilginç bir isim koymuşlar demiştim. D R G B T isminde bir e, versiyon. Neye benziyor bu? Biraz böyle hani İtaljet kıvamında sport sport motosiklet e, scooter kullananların e, bir versiyonu. yüz altmış C C'lik bir motosikletmiş bu. Merhabalar, bu arada çekim yapanlar devam ediyor. Aynen, kolay gelsin. Bu sene yeni tanıtılan bir versiyon ve burada da sergilenmiş. Fiyat yazmışlar mı bakıyorum. Hayır, şu anda fiyatları belli değil. Onun yanında da Jet X yüz yirmi beş isminde bir motosiklet var, bir model var. Hemen yanına geçelim. Başka neler varmış bakalım. Şöyle şuradan gel istersen kanka. Hemen yanında da Jet X'ler devam ediyor. Jet X modellerine ağırlık vermişler belli ki. Jet X'ten yürüyecekler gibi görünüyor. Şimdi burada ne var? Fiddle var. Fiddle. Fiddle bir dönem benim de sahip olduğum bir e, scooter'dı. Çok tatlı bir scooter'dı. O dönemlerde böyle Vespa tarzında ilk çıktığı yıllarda Vespa tarzında çok böyle motosiklet bulamazdınız. Vespa'nın fiyatı uçmuş. Fiddle'ın fiyatı ise hani onun neredeyse yarısından daha az olduğu için bu Fiddle Türkiye'ye ilk geldiği yıllarda acayip sattı. Acayip. Peynir ekmek gibi. Buradaki versiyonu yüz yirmi beşlikmiş. Bir dönem iki yüzlüğünü falan da ürettiler bunun. Bunlar Euro beş uyumlu mu? Bakıyorum, evet, Euro beş uyumlu yeni versiyonuymuş bunlar da aynı zamanda. İşte led far olmuş. Bunda gündüz göstergeleri falan var. Renkler falan biraz değişmiş. Burada da yine aynı şekilde beyaz rengi var. Şöyle sele falan açılıyor mu? Bakayım. Sele altı da sanki büyümüş gibi geldi bana ya. Böyle miydi? Tam hatırlamıyor olabilirim ama sele altında biraz böyle büyütmüşler. Mavi ve beyaz rengini Euro beş uyumlu Fiddle'ın e, bu modellerini buraya koymuşlar. Arkada da bu ticari taşımacılık için kullanılan X Pro versiyonları var. Ticari sınıfta da S Y M aslında son yıllarda bir atak yaptı. E, çünkü o sınıfta çok fazla açık var biliyorsunuz. Motosiklet bulunamıyor. Şimdi oralarda senfoniler falan da var. Daha önce var olan modelleri göstermeyeceğim size. Önemli olan burada zaten size modelleri göstermek değil. Ne biliyor musunuz? En başta bahsetmiş olduğum gibi Kawasaki Türkiye'de neden bu durumda sorusunun cevabını almak, bir de S Y M gelecekte ne yapacak? Bu sorunun cevabını almak için şimdi sizi Genel Müdürümüz Nedim Bey ile röportaja çağırıyorum.
Motobike iki bin yirmi üçte Kawasaki standına geldik. Kawasaki ve S Y M aynı firma bünyesinde bulunmuş iki tane marka. Yanımda da Nedim e, Vidinel, Vidinel, Vidinel diye mi okunuyor?
Vidinel.
Vidinel diye okunuyor. Nedim Bey Kawasaki ve S Y M'nin genel müdürü. E, çok teşekkür ederim röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Aslında ben biraz böyle çekine çekine geldim.
Olur mu?
Çünkü size biraz böyle sert sorular soracağım müsaadenizle.
Estağfurullah. Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi Kawasaki iki bin yirmi bir yılında altmış dokuz adet satmış. iki bin yirmi iki yılında yüz doksan adet satmış. Doğru mu rakamlar?
TÜİK rakamlarıdır.
TÜİK rakamlarına göre böyle.
Evet. Evet, evet, evet.
S Y M'ye birazdan geliriz. Biz Türkiye'de motosiklet tutkunları, sevdalıları veya bizim takipçilerimiz abi Türkiye'de Kawasaki neden böyle, neden böyle diye hep sorarlar. Kawasaki almak isteyenlere genelde biz şey deriz. Abi yani yüz doksan adet satmış bir marka hani düşündürüyor bizi falan diye böyle net cevap veremiyoruz.
Evet, evet.
Şimdi en yetkili ağzı bulmuşken Türkiye'de neden Kawasaki'nin durumu şu anda böyle? Ne olacak?
Evet.
Planlamanız nedir? Sizden duymak isterim.
Şimdi tabii zaman zaman ticari kararlar verilebiliyor şirketlerde. Zmoto iki bin üç yılından bu yana Kawasaki'nin Türkiye distribütörü. Bütün ürünlerin, yani bu A T V ve e, jet ski ürünlerinin de Türkiye distribütörü. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullara göre değişik adetlerde motor satılmış. iki bin on beş yılında çok geniş bir ürün gamıyla çok başarılı satışlar yapılmış. O zamanki pazar koşullarında da e, bir pazar payı elde etmiş.
Evet. Ki o dönemde herkes Kawasaki'ci olmuştu.
Evet.
Biz de onları hatırlıyoruz zaten, bu sorunun sebebi o.
E, sonrasında dövizdeki hareketlenmeler, e, şirket politikası biraz geri adım atmaya zorlamış Zmoto'yu.
Hmm.
Ee, biraz da Kawasaki'nin ürün gamında da eksilmeler oluyor. Tabii Euro dört, evet, Euro dört beş konusunda.
Euro dört, Euro beş.
Ben iki senedir burada çalışıyorum. Dolayısıyla bizim şirketimizin bir hedefi var. Habaş grubunun bir hedefi var. Motosiklet işinde var olmak ve motosiklet iki tekerlekli işinde de büyümek. Buna yönelik olarak biz öncelikle Kawasaki'yi nasıl büyütürüz diye baktık. Kawasaki'yi tabii ki adedi arttırarak büyütürüz. O zamanın koşulları iki bin yirmi iki yılında beş yüz sipariş verdik ama tedarik sıkıntıları nedeniyle bize evet,
Aa, siz beş yüz adet sipariş verdiniz ama size yüz doksan adet geldi.
evet. Dolayısıyla bize iki yüz kırk adet geldi de yüz doksanı bile kaldı. Yani net rakamları konuşabiliriz. Bu sene ise biz beş yüz adeti buluruz.
Ha, bu sene var yani potansiyel.
iki bin yirmi üçte beş yüz adet var diyemiyoruz çünkü talep arttı. Yani gene motor yok.
Ha.
Yani buradaki motorların hepsi satıldı diyebiliriz.
Ha.
Dostlar hariç. Ee,
Peki şöyle yapsanız beş yüz değil de bin adet verseniz de onlar olmuyor mu?
olmuyor, olmuyor.
Biz kota mı koyuyorlar ülkelere?
O tabii Kawasaki'nin Avrupa'daki e, politikası. yirmi beş bin adet sattığı bir Almanya pazarı var.
yirmi beş bin adet.
Evet.
Oo, çok iyi rakam.
Ve Almanya pazarında Kawasaki kendi segmentinde lider.
Öyle mi?
Japon grupları için.
Aa.
E, dolayısıyla bizim de hedefimiz Türkiye'de o Almanya'daki Kawasaki'nin konumuna gelmek.
Oo, bir dakika Nedim Bey, o zaman bu aslında bir müjde bizim için.
Bu çok zor bir şey değil. Tabii.
Yani hedefiniz o adetleri yakalamak, Kawasaki'yi büyütmek.
Kawasaki sevenlere müjde, evet.
Ben, evet, gerçekten bir müjde oldu bu. Peki bu e, sırada tabii ki servis, yedek parça, bayileşme ağında da problemleriniz vardır bu zamana kadar.
Evet.
Onlar da tabii ki genişleyecek o zaman Türkiye çapında, doğru mu?
Evet. Geçmişte yapılan bazı hatalar var. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Bir markanın e, el değiştirmesi, distribütör değiştirmesi her zaman o markaya olumsuz yansımıştır.
Evet.
Distribütörlüğü almak firmaların böyle çok istediği bir şey oluyor. Ama işler kötü gittiği zaman da çok kolay vazgeçebiliyor. Bu büyük hata.
Hmm. Evet.
Bu hata aslında e, Kawasaki'nin de bir hatası. Böyle distribütör seçiminde de doğru hareket etmek lazım. Aynı zamanda pazarı da iyi tanımak lazım. Şimdi Kawasaki e, dünyada çok bilinen, çok kullanılan her ürünleri, özellikle Amerika'da da gene çok güçlü bir marka. Türkiye'de ben doksan dört yılından beri motosiklet sektöründe çalışıyorum. Ben başladığımda e, Kawasaki bir numaraydı. Honda yoktu, Yamaha yoktu.
Hmm. Evet.
Ben Yamaha'da çalışıyordum. B M W yoktu, Kawasaki vardı.
Evet. Hepimiz için öyle. Bizim çocukluğumuz mesela Kawasaki'dir.
Evet. Dolayısıyla o ivmelendi, ivmelendi, gidiyor giderken Koç grubu işten çıkma kararı aldı.
O hayal ettiğimiz markadır.
O zaman Otosan pazarlama yapıyordu.
Ha.
Bıraktıktan sonra Metro Motor'u anlatıyorum. Metro Motor üç sene civarında bunun distribütörünü yaptı. Çok güzel başladılar. Fakat bu İsrail'deki Kawasaki distribütörünün bir ortaklığıydı. Anlaşma, anlaşmazlık oldu herhalde. Sonra gene bir boşluk oldu. Markanın o yüksek noktadan biraz daha aşağı gelmesine sebep oldu doğal olarak.
Hmm. Peki iki bin yirmi üç yılında Kawasaki'de e, hani hangi modellerle ön plana çıkmayı planlıyorsunuz? Oradaki hedeflerinizi nasıl belirlediniz?
Ee, aslında hedef toplam adet üzerinden belirledik. Ama bizim ana sattığımız birkaç modelimiz var. Z X on, Versys altı yüz elli, Versys bin, Vulcan S gibi.
Bin.
Bunların adetlerini daha yüksek tutarak biz siparişlerimizi oluşturduk.
Hmm.
Bunun yanında Ninja dört yüz, Ninja altı yüz çok beğenilen modellerimiz.
Hı hı.
Ee, Z dört yüz gibi çok spor bir e, modelimiz. Hedeflerin ağırlığı genelde Enduro ve Racing.
Hmm.
Ee, evet, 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 evet.
Naked değil de yol endurosu, Versys modelleri ve Ninja versiyonları.
Fakat dediğimiz tedarik sorunu bu sene devam ettiği için çok dengeli değil. İnşallah iki bin yirmi dört modeller ki bu iki bin yirmi dört modeller Eylül ayı civarı bize ulaşmaya başlar. Ee, orada ürün gamı biraz daha genişler ümidindeyiz. Bu seneki hedefimiz beş yüz. Ha, altı yüz adet olsa bulabilsek onu da satarız.
Ha, ya hedefler büyük ama tedarik sıkıntısı var.
Evet, evet.
Son o zaman şeyi sorayım. S Y M ile ilgili bir bilgi vereyim. iki bin yirmi birde bin altı yüz yetmiş altı adet satmış TÜİK verisi. iki bin yirmi ikide üç bin yüz seksen üçe çıkarmış bunu. Bu sene S Y M'de ne göreceğiz? Hangi modellerle ilerleyeceksiniz?
Ee, S Y M'nin Türkiye'de montajını bu sene başladığımız Jet X yüz yirmi beş modeli var.
J T X yüz yirmi beş.
Onda çok iddialıyız. Adet olarak, e, en yüksek adedimiz diyebiliriz. O modelde olacak.
Hı hı.
Sonra Jet on dört diye bir modelimiz var. Bunların hepsi Euro beş tabii ki üretimleri. İddialı olduğumuz yeni bir modelimiz var. Joyride üç yüz. Şu anda çok beğenildi.
iki bin beş yüz üç bin diyebilir miyiz o zaman hedef?
Efendim?
iki bin beş yüz üç bin adet S Y M için.
Ne için?
O kadar, o, aa, çok az söyledim o zaman ben. beş bin üzeri.
Ne diyorsun ya?
on binler. yirmi binler.
Ne diyorsun?
<laughs> Gidiyor böyle.
Ee, bu yılki hedefimiz on binin üzerinde.
Öyle mi? Çok iyi.
Satış hedefimiz. Ee, tabii TÜİK'te bunun ne kadarı yansır, e, bilemiyoruz. Ama biz her gün, her hafta, her ay hedeflerimizi güncelliyoruz. Biraz önce söylediğim kapasitenin yeterli olması bize mesela şu anda biz S Y M'nin Haziran ayına sipariş veriyoruz. Ve Haziran'ın ortasında sevk edilecek, Ağustos'ta satışa sunulacak, e, ürünler.
O kadar önden gidiyorsunuz yani.
Yani pazardaki talebi görüp çok hızlı yetişme şansımız var. Kawasaki'de böyle bir imkanımız yok.
Hmm.
S Y M'yi Türkiye'de çok sevdi.
Evet.
Problemsiz bir motor.
Aynen.
Türkiye genelinde şu anda seksen yedi bayimiz var. Bunu maksimum, e, yüzü bulur diyoruz. Oraya hedefliyoruz. Onun üzeri biraz bayi enflasyonu olur. Önemli olan müşteri memnuniyetini sağlayacak. Bayinin de burada kendi yatırımının karşılığını alacağı bir bayi teşkilatı yaratmak.
Vallahi Nedim Bey çok teşekkür ederim. İyi ki sizinle röportaj yapmışız. Ben çünkü umutsuzdum Kawasaki adına. Yıllardır çünkü o düşüşü görüyoruz. Bize umut verdiniz. İnşallah söylediklerinizi de gerçekleştirebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz ilginize.
Hem Kawasaki'de hem S Y M'de başarılar diliyorum. Güzel bir sezon olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Memnun oldum. Sağ olun.